Merhaba arkadaşlar, yeni bir konuyla daha sizlerleyim. Bugünkü konumuz Lewis yapısı. Lewis'te bilmeniz gereken iki önemli yer var arkadaşlar. Şu ikisini mutlaka duvarınıza ya da panonuza asın. Elementlerin değerlik elektron sayılarını mutlaka bilmemiz lazım. Ona göre çünkü nokta sistemini oluşturacağız. Bağ sayısını da bilmemiz lazım. Bu elektronların kaçını bağ yapımında kullanıyor? bir A'nın değerlik elektronu birdir arkadaşlar ve bir bağ yapar. iki A'nın iki elektronu var, iki bağ yapar. üç A'nın son yörüngesinde üç elektronu var, üç bağ yapar. dört A'nın dört elektronu var, dört bağ yapar. Ama beş A'dan itibaren ametaller elektron aldığı için üç elektron alarak sekize tamamlıyor. Oktetini tamamlıyor. Dolayısıyla toplamlara bakın sekiz oluyor. altı iki daha sekiz, yedi bir daha sekiz. beş A'nın beş elektronu var, üç bağ yapacak. altı A'nın altı elektronu var, iki bağ yapacak. yedi A'nın yedi elektronu var, bir bağ yapacak. sekiz A zaten bileşik yapmaz. Arkadaşlar metallerin Lewis yapısı gösterilirken metaller elektron verdiği için etrafında elektron gösterilmez, noktası gösterilmez. Ama bileşik yapmadan önce noktası vardır. bir A'nın mesela son yörüngesinde bir elektron olduğu için bu şekilde gösterilir. Ama bileşik yaptığı zaman o son yörüngedeki bir elektronu verdiği için artı bir iyonu oluşuyor. Ve son yörüngedeki elektron bitti bakın. İç yörüngedeki elektronlar gösterilmez. O yüzden metallerde sadece yükü yazılır, elektronu gösterilmez. iki A grubunun da mesela bileşik yapmadan önce iki elektronu var. Ama bileşik yaparken metaller elektron verdiği için iki elektronunu verirse artı iki değerli kalır ve bu şekilde gösterilir. Noktası gösterilmez bileşik yaptığı zaman. Alüminyum da aynı şekilde bileşik yapmadan önce üç elektronu var son yörüngesinde. Ama bileşik yaptığı zaman artı üç diye gösterilir. Noktası gösterilmez. üç A grubu çünkü artı üç değerlik alır. Burada bir A, iki A, üç A'yı gösterdim. dört A'nın dört elektronu var. Çevresinde dört noktası var. Ama bileşiklerinde eksi dört değerlik aldığı zaman dört elektron almış oluyor. Yani dört elektron ortaklaşa kullanmış oluyor. sekize tamamlıyor bakın. beş A'nın beş elektronu var bileşik yapmadan önce. Ama eksi üç değerlik aldığı zaman üç elektron daha alarak sekize tamamlıyor. altı A'nın altı elektronu var. iki elektron daha alarak, yani iki elektron ortaklaşa kullanarak sekize tamamlıyor. yedi A'nın da yedi elektronu var. bir elektron ortaklaşa kullanarak sekize tamamlıyor. Soy gazların son yörüngesinde sekiz elektronu var. Bir tek helyumun istisna. Helyumun toplam iki elektronu var zaten. Ve son yörüngesindeki elektronu da bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Tek tek dağıtılmaz soy gazlarda. Çünkü kararlı oldukları için çift çift gösterilir. Önce iyonik bağlılarda Lewis'i bir gösterelim. İyonik bağlı bileşiklerde arkadaşlar kesinlikle araya çizgi atmıyoruz. Araya çizgi atılıyorsa eğer, mesela şöyle bir şey görürseniz bu kesinlikle kovalent bağlı bir bileşiktir.
Kovalentlerde arada çizgi olur ya da elektronları ortaklaşa kullandığı anlamına gelir. Şurada iki nokta var bakın, ortaklaşa kullandığı anlamına gelir. O yüzden bu da kovalenttir. İyonik bağlı bileşiklerde ise kesinlikle üstlerinde yükleri yazılır arkadaşlar. Metalin yükü ve ametalin yükü yazılır. Araya çizgi atılmaz iyoniklerde. Sodyum bir A'daydı. Bir elektronu var. N A C L'deki sodyum artı bir değerlik almış. Yani o bir elektronu da vermiş. Dolayısıyla metalin elektronu gösterilmiyor bakın. Klor eksi bir değerlik almış. yedi A'nın yedi elektronu vardı bileşik yapmadan önce. Eksi bir değerlik aldığı zaman sekize tamamlamış oluyor bir elektron alarak. Dolayısıyla etrafında sekiz elektron oldu bakın. Ve dış yükünde yazdık. İyonik bağlı bileşiklerde dış yük yazılır arkadaşlar. Hem metalin hem ametalin. Hemen iyonik bağlı bileşikle ilgili bir çıkmış sınav sorusu. Magnezyum atom numarası on iki, iki sekiz iki diye dağıtırsanız iki A grubu olduğunu oradan da bulabilirsiniz. iki A'nın iki elektronu var bileşik yapmadan önce. Ama bileşiklerinde iki A artı iki değerlik alır. Buradan da çaprazlarsanız artı ikiyi görürsünüz. İyonik bağlı bileşiklerde yüklerin üstüne yazıyorduk. Magnezyumun yükünü yazdık. Klorun da bileşik yapmadan önce yedi A'nın yedi elektronu var. Burada eksi bir değerlik almış çaprazlarsak bileşiği eğer. yedi A eksi bir değerlik alıyorsa bir elektron almış demek. yedi elektronu vardı. bir elektron alırsa sekize tamamlamış oluyor. bir elektron aldığı için de eksi bir değerlikli oluyor. Bakın hem ametalin yükünü yazdık hem metalin yükünü yazdık. Klordan iki tane var bakın, buna da dikkat. O zaman ya şuraya önüne iki kat sayısı yazılır arkadaşlar. Ya da iki tane kloru ayrı ayrı gösteririz. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. İki tane kloru göstermiş olduk. Lewis yapısı doğru. Magnezyum atomu iki elektron alarak demiş. Kesinlikle yanlış. Metaller elektron almaz arkadaşlar. Metaller elektron verir. Elektron dizimlerini en yakın soygaza benzetmiştir. Doğru. Sodyumun on bir protonu vardı. Artı bir değerlik almış bu bileşiğinde. on elektronu olmuş oluyor. O zaman on da en yakın soygaz oluyor. on bire en yakın soygaz on numaralı soygaza benzemiş oluyor. Klorda on yedi protonu var. Eksi bir değerlik almış bu bileşikte. O zaman on sekiz elektronu oluyor. Yani atom numarası on sekiz olan soygaza elektron sayısını benzetmiş oluyor. O yüzden üç de doğru. bir ve üç Edirne dedik. Şimdi kovalent bağlı bileşiklere geldik. Kovalent bağlı bileşiklerde arkadaşlar tam artı ve tam eksi olmaz. O yüzden kısmen artı kısmen eksi olur. Burada elektron alışverişi yok. Elektronları ortaklaşa kullanıyorlar. Ama elektron çekme gücü kimin fazlaysa, elektronegatifliği kimin fazlaysa bulutu kendisine daha çok çeker. O yüzden elektronları tam alma ya da tam verme olmaz.
Ve kovalent bağlı bileşiklerde arkadaşlar arada bakın ya çizgi olur ya da iki tane nokta olur. Bu elektronları ortaklaşa kullandığı anlamına gelir. Hidrojenin bir A'da bir elektronu var ve bir bağ yapar demiştik en başta. Burada bir elektronu var bakın ve bir bağ yapıyor. Klor da yedi A'da olduğu için yedi elektronu var ve bir bağ yapacak. Çevresinde bakın iki, dört, altı tane elektronu var. Bir tanesiyle de bağ yapıyor. Dolayısıyla yedi elektronu var. Bir tane de bağ yapmış oluyor. Şu kelimelere dikkat edin arkadaşlar. Bağlayıcı elektron sayısı sorulur sık sık. Ortaklaşmış ya da ortaklaşmamış elektron sayısı da sorulur. Bağ yapımına katılan elektronlara biz ortaklaşmış elektron diyoruz ya da bağlayıcı elektron diyoruz. Burada bakın iki tane elektron var. Bağlayıcı elektrondur. Yani bağ yapımına katılan demek. Bir tane bağ varsa iki tane elektron anlamına gelir arkadaşlar. Şu serbest elektronlar bağ yapımına katılmayan elektronlar. iki, dört, altı tanesi serbest elektron. Yani ortaklaşmamış, bağ yapımına katılmamış, ortaklaşmamış da diyebilirsiniz. O zaman altı tane elektron ortaklaşmamış, iki tane elektronu ortaklaşmış. Yani bağlayıcı elektronu ikidir de diyebiliriz. Hemen N iki için uygulayalım. Azotun hemen grubunu buluyoruz arkadaşlar. beş A, beş A'nın beş elektronu var ama üç bağ yapar. O yüzden azotla azot arasına bakın üçlü bağ atıyoruz. üç bağ yaptığı için. Ve toplam beş elektron olacak her bir azotun. üç tanesini bağ yapımında kullandı. O zaman iki tane de serbest elektron olacak. Yine bu azotun da üç bağ yapıyor. bir, iki, üç elektronunu kullandı. Toplam beş elektronu olacak. Üçünü bağ yapımında kullandıysa ikisi serbest. Bağın polarlığına bakarsak arkadaşlar iki element aynı ise bağlar apolar idi. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılan demek. üç bağ varsa bu üç çift elektron anlamına gelir. Çünkü bir bağ iki elektrondan oluşuyor. O zaman üç bağda da üç çift elektron olur. Azotların beş tane kendi elektronu vardı. Karşıdakileri de ortaklaşa kullanıyor bakın. Onları da sayarsak sekize tamamlamış oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş tanesi bu azota ait. Karşıdaki üç tanesini de ortaklaşa kullandığı için sekize tamamlamış oluyor. O yüzden azotlar oktete uymuştur. Hemen O iki için gösterelim. Hemen seceresini çıkarıyoruz arkadaşlar. G B T'sine bakıyoruz. altı A'nın altı elektronu var. iki bağ yapar. Değerlik elektron sayısını ve kaç bağ yapacağını mutlaka bilmemiz lazım arkadaşlar. Oksijenle oksijen arasına iki bağ atıyorum. Çünkü iki bağ yapacak oksijenler. altı tane elektron olması lazım her bir oksijenin. iki tanesini bağ yapımında kullandıysa dört tanesinde serbest elektron yazdık. Toplam altı tane elektronu oldu.
Diğer oksijenin de iki bağ yapacak, yaptı. Toplam altı elektronu olacak. İkisini bağ yapımında kullandıysa dördü serbest bakın. Bunun da toplam altı elektronu olmuş oldu. Bağları apolar çünkü aynı elementler bağ yapıyorsa apolardı. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılan iki bağ varsa bu iki çift elektron demek arkadaşlar. Her bir bağ bir çift elektron yapıyor. Bize kaç tane de diyebilir? dört tane elektron. iki bağ demek dört tane elektron demek ya da iki çift elektron. Oksijenlerin kendi elektronu altı taneydi. altı A'nın altı tane elektronu vardı. Şu karşıdaki iki taneyi de kullandığı için sekize tamamlamış oluyor. O yüzden de oktete uymuştur diyoruz. iki bin on beş sorusu Lewis ile ilgili. Suyun Lewis yapısını yaparken yine gruplara bakıyoruz. altı A'nın altı elektronu olacak. iki bağ yapacak. O zaman oksijene iki bağ yaptırıyorum. iki elektronunu kullanmış oluyor. Ama toplam altı elektronu olacak. Demek ki dört tanesi de serbest olacak. Toplam altı elektron oldu bakın. Hidrojenler de bir A'da olduğu için bir bağ yapar. Ve bir bağ yaptırdık. Bir elektronunu da kullanmış oldu. Suyun Lewis yapısı bu. Araya çizgi de atılabilir arkadaşlar. Ya da iki tane nokta bir çizgi demektir. Dolayısıyla hidrojenle oksijen arasını bu şekilde de gösterebilir. Burada da yine bir çift elektron var. Bir bağ yapmış oluyor. Diğer dört elektronu da serbest oldu oksijenin. Bu şekilde de gösterilebilir. Lewis'te geometrik şekil önemli değil arkadaşlar. İsterse bunu dümdüz yapsınlar bağlarını. Geometrik şekli sormuyor burada. Burada nokta sayıları doğru mu ona bakacağız. Bir de bağ sayıları doğru mu ona bakacağız. Bir doğru. Bağlar kovalenttir. Çünkü oksijen hidrojen ametal. Ametal olduğu için ikisi de kovalenttir. Farklı ametal olduğu için de polar kovalent bağ diyebiliriz. Oksijen atomu oktete. Arkadaşlar dublete bir numara, iki numara helyum zaten dublet, üç numara lityum. Genelde bu üçü dublete uyuyor. Şu lityum artı bir olunca iki elektron oluyor dublet. Hidrojende iki tane, bir tane kendi elektronu var, bir tane de karşıdakini ortaklaşa kullanıyor. ikiye tamamlıyor. O yüzden hidrojenler her zaman dublete uyar. Oksijenler de oktete uyar. Kendi elektronu altı taneydi oksijenin. iki tane de şu karşıdakileri kullanıyor. Top, ortaklaşa kullanıyor. sekize tamamlamış oluyor. üç de doğru. Doğru cevabımız Edirne. Bunlar piyasada sorulan, sık sorulan bileşikler arkadaşlar. N H üçün Lewis yapısını yapmadan önce hemen G B T'ye bakıyoruz. Azot beş A'da beş elektron olacak, üç bağ yapacak. Yaptığımız Lewis yapısında bunları kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. Eğer sağlamazsa yanlış olur. bir A'nın bir elektronu olacak, bir bağ yapar.
Hemen azota üç bağ yaptırıyoruz. bir, iki, üç. Dediğim gibi geometri şekil önemli değil Lewis'te. O zaman üç bağ yaparsa üç elektronunu kullanmış oldu azot. Toplam beş elektronu olması lazım. Demek ki iki tanesi de serbest olacak. Çizgi atmadan gösterirsek eğer şurası bir çizgi demek, bir bağ demek. Şu iki elektron da bir çizgi demek, yani bir bağ demek. Şu iki elektron da bir çizgi, yani bir bağ. Şurada da serbest elektronumuz var. Bağları polardır çünkü farklı elementler bağ yapıyor. Azotlar ve hidrojenler farklı olduğu için. Şimdi molekülün polarlığına dikkat arkadaşlar. Daha önce bunu kimyasal türler arası etkileşimde anlatmıştık. iki A, üç A ve dört A'nın yaptığı bileşikler. Bileşikler yalnız bağ değil. Bileşiğin tamamı apolar idi. iki A, üç A, dört A. Burada azot beş A'da merkezi atom. Şu tek olana biz merkezi atom diyoruz. Azot beş A'da olduğu için molekülün tamamı da polardır burada. Bağları da polardır. İki element farklı olduğu için bağlar da polardır. Bağlayıcı elektron bağ yapan demekti. üç tane bağ olduğu için üç çift elektron bağ yapımına katılmıştır. Bir bağ bir çift elektrondu. üç bağ üç çift. Ortaklaşmamış, yani bağ yapımına katılmayan, burada iki tane elektron var bakın, ortaklaşmamış. iki elektron denir ya da bir çift elektron denir. Hidrojenler her zaman dublet demiştik. Azotlar da oktete uyar. Dublete uyanlar bir, iki, üç numaralı atom numaralı elementlerdi. Azotun beş elektronu var. üç tane de karşıdakini kullanıyor. Toplam sekize tamamlamış oluyor. Azot da oktete uyar. Karbondioksit çok sorulur arkadaşlar. Hem Ö S Y M soruyor hem de kitaplarda çok fazla var. Hemen gruplarına bakıyoruz. S C R'sini çıkarıyoruz. altı A'nın altı elektronu olacak. iki bağ yapacak. dört A'nın dört elektronu olacak. dört bağ yapacak. Bunları sağlamamız lazım. O zaman karbondioksitteki karbon ile oksijen arasına iki bağ attım. Çünkü oksijenler iki bağ yapıyor. Diğer oksijene de iki bağ yaptırmam lazım. O zaman bu karbonla oksijen arasına da iki bağ attım. Oksijenlerin bağ sayısı tuttu bakın. Ama toplam elektronunu da saymamız lazım. altı elektronu olacak. bir, iki. iki tanesini bağ yapımında kullandı. O zaman dört tanesi de serbest olursa altı elektronunu da sağlamış olduk. Diğer oksijenin de aynı şekilde dördü serbest, iki tanesiyle bağ yaptı. Karbonları da kontrol ediyoruz. dört bağ yapacak dedik. İkisini bu oksijenle yaptı. İkisini de bu oksijenle yaptı. dört bağ yaptı. Ve dört elektronu olacak. dört elektronun dördünü de burada kullanmış oldu. O zaman serbest elektronu yok.
Dolayısıyla Lewis yapımız doğru. Bağların polarlığı her zaman polar dedik. Farklı elementler bağ yaptığı için. İki element de farklı bakın. Ama molekülün polarlığı dediği zaman merkezi atoma bakıyoruz. Merkezi atom iki A, üç A, dört A'daysa o bileşiğin tamamı, yani molekülün tamamı apolar idi. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılan demek. dört tane bağımız var. O zaman bu dört çift elektron demek. Ortaklanmamış bağ yapımına katılmayan. Bakın merkezi atomda ortaklanmamış elektron yok. Ama yan atomlarda var. Onları da saymak zorundayız. dört elektron burada var. dört elektron da burada var. Toplam sekiz elektron. Yani dört çift elektron serbest elektrondur. Karbonlara hemen oktet diyebilirsiniz. Oksijenlere de hemen oktet diyebilirsiniz. Kendi elektronları karbonun dört taneydi. dört tane de karşıdan kullanıyor. sekize tamamlıyor. Oksijenin altı taneydi. iki tane de karşıdan kullanıyor. sekize tamamlıyor. bir, iki, üç numaralı elementlerin dışındakiler arkadaşlar oktete tamamlar. Her zaman oktet olacak diye kural yok tabii ki. İstisnalar da var. H C N de çok çıkan bileşiktir arkadaşlar. Karbonu söyledik daha önce. dört A'nın dört elektronu olacak ve dört bağ yapacak. beş A'nın beş elektronu olacak ama üç bağ yapacak. Bunları sağlamamız lazım bileşikte. Karbon ile azot arasına ben üçlü bağ atıyorum. Niye? Çünkü azot üç bağ yapması lazım. Azotu üç bağ yaptırdık. E, karbonun dört bağ yapması lazım. O zaman hidrojeni burada karbona bağlamak zorundayım. Azota bağlarsam azotun bağ sayısı fazla olur. Karbonu dörde tamamlamak için mecburen hidrojeni buraya bağlıyoruz. Elektron sayılarında sayıyoruz. Azotun beş elektronu olacak. bir, iki, üçünü kullanmış üç bağ yaptığı için. iki tanesi serbest o zaman. Karbonun dört elektronu olacak ve dördünü de kullanmış. Bakın üçünü azotla kullandı. Birini de hidrojenle kullandı. Hidrojenin de bir elektronu var. Bağlar polar çünkü hidrojenle karbon farklı element. Bu bağ da polar. Karbonla azot da farklı element. Bu bağ da polar. Bağları hepsi polar. Molekülün tamamını sorarsa arkadaşlar, burada asit olduğu için asitlerin hepsi polardır arkadaşlar. Suyla çözünüyor çünkü. Su polar, asitler de polar. Burada molekülün tamamına polar diyeceğiz arkadaşlar. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılan dört bağ olduğu için dört çift elektron bağ yapımına katılmıştır. Ortaklanmamış serbest elektron sadece azotun var bakın. iki tane, ona da bir çift diyebiliriz. Hidrojenleri hemen dublete yapıştırın. Dublet yapar. Karbonlar oktet ve azotlar da oktet yapar. H iki O ikinin Lewis yapısına bakalım arkadaşlar. Oksijen altı A'da altı elektron olacak ve iki bağ yapacak. Hidrojeni biliyorsunuz.
Oksijenler iki tane bakın. Buraya iki bağ atarsak eğer bu sefer hidrojen bağladığımız zaman üç bağ çıkar. O yüzden oksijenlerin arasına tekli bağ atmak zorundayız. Bir bağ burada yapacak. Bir bağını da diğer hidrojenle yapacak. Bu oksijen de aynı şekilde bir bağ burada yaptı. Bir tane de hidrojenle yaparsa iki bağ yapmış oluyor. Her bir oksijen iki bağ yaptı. Ve altı elektronu olacak oksijenlerin bir, iki, ikisini kullanmış bağ yapımında. dört tanesi serbest. Bu oksijenin de yine iki tane elektronu kullanmış. dört tanesini serbest yapıyoruz. Geometrik şekil önemli değil arkadaşlar. Bağların polarlığında burada oksijenle oksijen aynı element olduğu için bu bağ apolar kovalent bağdır. Ama oksijenle hidrojenlerin yaptığı bağ polar kovalent bağdır. Çünkü farklı elementler. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılan demek. üç tane bağ olduğu için üç çift elektron bağ yapımına katılmıştır. Yani altı elektron demek. Ortaklaşmamış yani bağ yapımına katılmayan demek. dört tane bu oksijende var, dört tane de bu oksijende var. sekiz tane elektron yani dört çift elektron bağ yapımına katılmamış, ortaklaşmamış. Oksijenler oktete uyar, hidrojenler de dublete uyar. Yukarıdaki Lewis formüllerinden hangisi yanlıştır? Karbonların arkadaşlar böyle noktalı verirlerse onları çizgi atın, daha kolaylaşır. Bakın şu iki nokta bir çizgi, bu iki nokta bir çizgi. Şuradaki iki noktaya da bir çizgi, diğerine de bir çizgi attık. Şuraya da bakın karbonlar dört bağ yapmış. Her bir karbon dört bağ yapmış ve dört tane elektronu var. dört A olduğu için dört elektron da kullanmış. Bu karbon da yine aynı şekilde. Hidrojenler de bir bağ yapmış. Bir elektronu var. Bağ sayıları ve elektron sayıları doğru. Şunun da hemen aralarına çizgi atalım. Şurası bir çizgi, şurası bir çizgi. dört tane elektronu da serbest. Oksijenlerin bakın bir, iki, iki elektronu bağ yapımında kullanıyor. dört elektronu da serbest. Toplam altı elektronu var. altı A'nın altı elektronu olacak. Ve iki bağ yapacak altı A. iki bağ yapmış. Hidrojenlerin bir elektronu var. bir bağ yapacak. Dolayısıyla ikinci Lewis formülü de doğru. Üçüncüsünün de yine çizgilerini atıyoruz. Bir çizgi, bir çizgi, iki bağ yapmış burada. Şurada da iki bağ yapmış. Dolayısıyla altı A olduğu için S altı elektronu olacak ama ikisini kullanmış, bakın dördü serbest olması lazım. Serbest elektronu yok. Buradaki S'nin de yine dört elektronu serbest, ikisiyle bağ yapmış olması gerekiyordu. Buradaki serbest elektronlar yazılmamış. Karbonların dört elektronu var ve dört tane de bağ yapmış. Karbon için doğru ama S'lerin serbest elektronları eksik. O yüzden yanlışı soruyor. Yalnız üç Ceyhan dedik. iki bin on beş sorusu, son katmandaki elektronları grubunu bulmak için kullanıyoruz. dört A, altı A ve beş A'da. Hidrojenin de bir A'da. O zaman oksijeni hemen altı A olduğu için iki bağ yaptırıyoruz. altı A'dakilerin altı elektronu olacak son yörüngesinde. İkisini bağ yapmış, dördü de serbest. Bu oksijenin de yine ikisini bağ yapmış, dördü de serbest. Şunlar serbest. O zaman bağ sayısı iki tane doğru, altı A. Ortaklaşmamış dört elektron burada var, dört elektron da burada var, sekiz tane elektronu var, doğru. H iki O'nun açık şeklinde yapmıştık. Oksijen iki bağ yapıyor. altı A'da olduğu için altı elektronu olacak. İkisini bağ yapımında kullanmış, dördü serbest. Dolayısıyla iki tane bağ var, doğru. dört elektronu serbest, o da doğru. Karbondioksitin açık şeklinde yapmıştık. Oksijen iki bağ yapacak. Buradaki oksijen de iki bağ yapacak. Karbon dört bağ yapacak. Bağ sayıları doğru. Oksijenler altı A'da olduğu için altı elektronu olacak. İkisiyle bağ yapıyorsa dördü serbest. Bu oksijen de yine altı elektron olacak. İkisiyle bağ yapmış, dördü serbest. O zaman bağ sayısı iki, ikiden dört tane doğru. Serbest elektronu dört tane bu oksijenin var. dört tane de bu oksijenin var. sekiz tane. O da doğru. Azotun beş A'da olduğu için üç bağ yapıyordu. Ama beş A'nın beş elektronu olacak. üç bağ yaparken üç elektronu kullanıyor. İkisi serbest. Bu azot da yine üç bağ yaptığı için üç elektronu kullanıyor. İkisi serbest. Dolayısıyla üç bağ yapmış doğru. Serbest elektronu iki tane burada var. iki tane de burada var. dört tane, o da doğru. D şıkkında arkadaşlar karbonlar dört bağ yapacak bir kere. Hidrojenin birini bir karbona bağladık. Birini de öteki karbona bağladık. dört bağ yapması için karbonun şu araya üçlü bağ atmak zorundayız. Karbon dört bağ yapacak çünkü. Dolayısıyla aralarında bakın toplam üç, dört, beş tane bağ olması lazım. Ve karbonların serbest elektronu da yok. dört bağ yaptığı için dört elektronunu kullanmış oluyor. O yüzden yanlışı soruyor. D şıkkı dedik. Evet, bu şekilde Lewis'ini verirse arkadaşlar gruplarını bulmasını iyi bilin. O tür sorular da var piyasada. Şimdi X'lerin bir, iki, üç, dört tanesi serbest. iki tanesiyle de bağ yapmış. Toplam altı elektronu var X'in, sadece X'e ait olan altı elektronu var. O zaman altı A grubundadır. Y'lerin de bir, iki, üç, dört tane elektronu var. Toplam serbest elektronu yok bakın. Toplam dört elektronu varsa dört A grubundadır. Atomlar arasındaki bağ polardır, doğru. Çünkü farklı elementler bağ yapıyorsa polar. Ve bu bileşik kovalent bağlıdır arkadaşlar. Çünkü arada çizgi varsa kovalent bağ demiştik. İyonik bağlılarda biliyorsunuz yükleri üzerine yazılıyordu. X'e dört A demiş. X'e biz altı A dedik. O yüzden B şıkkı yanlış. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılan dört bağ varsa arkadaşlar dört çift elektron yapar. O da dört çiftte sekiz elektron yapar. C doğru.
Yük dengesizliği yoktur derken apoları kastediyor. Polarlarda dengesizlik var. Bir tarafı eksi, bir tarafı artı. Buna polar diyoruz. Apolarlarda yükler eşit dağılmıştır her tarafa. altı A periyodik cetvelde daha sağda olduğu için arkadaşlar eksi kısımdır. Kısmen eksidir. O zaman artı kısımda Y'lerdir. Kovalent bağlılarda kısmen eksi kısmen artı diyorduk. E şıkkı da doğru. O zaman doğru cevabımız Bursa. Arkadaşlar şimdi çözeceğimiz soru istisna bir soru. Berilyum iki A'dadır. Fakat berilyumun yaptığı bileşikler kovalent bağlıdır arkadaşlar. Burada dikkat, istisnamız var. Metaldir, iyonik bağlı bileşik yapar demeyin. Berilyumun burada hidrojenle yaptığı bağları kovalent bağdır. İyonik bağ olabilmesi için biliyorsunuz ikisinin elektronegatiflik farkının bir nokta yediden büyük olması lazım. Burada bir nokta yediden küçük olduğu için bu bağ kovalent bağa giriyor. O yüzden de çizgi ile gösterilir kovalent bağlar. Berilyum iki A grubunda olduğu için iki bağ yapacak ve iki elektronun da burada kullanmış oluyor. Bağları polardır, doğru. Çünkü iki tane farklı element bağ yaparsa polardı. Ama molekülün tamamını soruyorsa iki A, üç A ve dört A'nın yaptığı bileşikler apolardı. Burada molekül apolardır iki A olduğu için. Bir doğru. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılan elektron demek. İki tane bağ olduğu için iki çift elektron demek. O yüzden iki de doğru. Burada berilyum arkadaşlar oktete de uymamıştır, dublete de uymamıştır. Kendi elektronu iki tane. İki tane de karşıdakini ortaklaşa kullanıyor, hidrojenlerinkini. Dolayısıyla dörde tamamlamış oluyor. dörde tamamladığı için de oktete tamamlamamış oluyor. Yani sekize tamamlamamış oluyor. O yüzden oktet boşluğu vardır. Yani üç de doğru. Doğru cevabımız Edirne. Bu da berilyum gibi istisna bir bileşik arkadaşlar. Yani oktet boşluğuna örnek bir soru. Bor da biliyorsunuz üç A grubunun ilk elementi. üç A'dan itibaren bir aşağı bir sağ, bir aşağı bir sağ merdiven çiziyorduk. Bu merdivene komşu olanlara yarı metal demiştik. üç A'nın ilk elementi bor yarı metaldir. Onun altındaki alüminyum ise yarı metal değildi. Yarı metallerin tepkimeleri, kimyasal özellikleri ametal gibi davranırlar. Yani kovalent bağlı bileşik yapar. Fiziksel özellikleri metal gibiydi. Elektriği iletmesi, parlak olması, işlenebilir olması. O yüzden bor burada kovalent bağlı bileşik yapacak. üç A grubu olduğu için atom numarası beştir. iki, üç diye dağıtırsak üç A grubu.
üç tane elektron olacak ve üç bağ yapacak. O zaman buna üç bağ yaptırırsak üç tane hidrojenle üç elektronun üçünü de kullanmış oldu. Serbest elektronu yok. Molekül apolar demiş. Molekülde merkezi atoma bakıyorduk. iki A, üç A ve dört A'nın yaptığı bileşikler apolardı. Burada molekül apolar. Doğru. Bağları polardır. Çünkü iki element farklı ise bağlar polardı. O yüzden birinci önerge doğru. Bağlayıcı elektron bağ yapımına katılan üç bağ varsa üç çift elektron bağ yapımına katılmıştır. üç çift elektron da altı elektron demek arkadaşlar. Burada kelime oyunu yaparlar, dikkat. üç elektron demiş, yanlış. Hidrojenler dublete uyar demiştik. Doğru. Bor burada bakın arkadaşlar üç tane elektronu var ama üç tane de karşıdakini ortaklaşa kullandığı için altıya tamamlıyor. Dolayısıyla oktete tamamlamıyor. sekize tamamlayamıyor. O yüzden oktet boşluğu vardır denir. Dolayısıyla dört de doğru. Doğru cevabımız bir, üç ve dört Ceyhan dedik. Böylece bir konumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Rabbim hayalinizdekini gönlünüze, gönlünüzdekini de alnınıza yazsın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.